Kamu Taşeron Haber kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile yeni bir haberle sizlerle birlikteyiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine sonrası memur maaşı konuşması. Cumhurbaşkanı Erdoğan sekiz saat süren kabine toplantısı sonrası memur maaşlarına ve diğer birçok konuya değindi. Cumhurbaşkanlığı kabinesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplandı. Beştepe'deki toplantı saat on dört otuzda başladı. Yaklaşık sekiz buçuk saat süren toplantıda her bakan ayrı ayrı sunum yaptı. Toplantı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yapıyor. Hakaretleri kabul etmiyoruz. Millet oyunu görmüş, sandıkta son sözünü söylemiş. Sandıkta kararını vermiştir. on dört Mayıs'ın hıncını depremzedelerimizden çıkardılar. yirmi sekiz Mayıs'ın öfkesini de kırsaldaki vatandaşlarımıza yüklediler. Vatandaşı beş yüz liraya oyunu satmakla itham etmenin izahı yoktur. Seçmeni suçlama hastalığından vazgeçmelerini diliyoruz. Gazi Mustafa Kemal'in milletin efendisi diyerek onurlandırdığı köylülerimize yönelik hakaretleri kabul etmiyoruz. Muhalefetin millete ve milletin tercihlerine saygı duymayı artık öğrenmesi gerektiği kanaatindeyiz. İstikrar ve güven ortamına zarar verecek söylemlerden herkesin uzak durması önemlidir. Son yirmi bir yıldır olduğu gibi her türlü yapıcı eleştiriye açığız. Yeni anayasa mesajı. <clears throat> Cumhuriyetimizin ikinci asrının yolculuğumuzu sivil, öz-, özgürlükçü, kuşatıcı tüm kesimlerinin sahipleneceği bir anayasanın rehberliğinde kat edelim istiyoruz. Demokrasimizin ayağına vurulacak son zinciri kıracak güce ulaşmıştır. Görev süremiz boyunca Cumhur İttifakı'ndaki ortaklarımızla birlikte Türkiye'yi sivil bir anayasaya ulaştırmak için çalışacağız. Asgari ücret ve memur zammı. Türkiye'nin kalkınmasına omuz veren kim varsa yanında olacağız. Biz bu milletin efendisi değil, hizmetkarıyız. Emeklilerimiz enflasyona ezdirmeyeceğiz. Asgari ücret komisyonu çalışmalarına başladı. Görüşmeler yapıcı bir şekilde ilerliyor. Tüm tarafların içine sinecek bir neticeye ulaşacağımıza inanıyoruz. Memur maaş artışı oranlarıyla ilgili meclis sürecini yakında başlatıyoruz. Engelli ve yaşlı aylığı erken ödenecek. Te- <clears throat> Temmuz ayı engelli ve engelli yakını aylığı ile aylık yaşlı aylıklarının ödemesi erkene alıyor. Toplam bir nokta dört milyon kardeşimizi bayramdan önce sevindiriyoruz. Kurmay kadromuzu oluşturduk. Ekonomimizi yeni dönemde şahlandıracak kurmay kadromuzu oluşturduk. Hedeflerimize emin adımlarla ilerleyeceğiz. Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Bey'in hükümet programımızı oluşturmak üzere görevlendirdik. Deprem bölgesiyle ilgili yeni karar. Deprem bölgesindeki on ilimizin yeniden ayağa kaldırılması birinci önceliğimizdir. Gözümüz kulağımız bölgedeki kardeşlerimizdedir. Gelinen son durumu görüştük. Nakdi yardımlarımızın toplam tutarı altmış bir milyar liraya buluyor. Deprem Konutlarının inşasını hızlandıracak farklı alternatifler üzerinde mütalalarımız sürüyor. Yakında bunları milletimizin takdirine sunacağız. Şimdi yeni bir adım daha atıyoruz. iki bin dört yüz otuz hektarlık alanda on bir yeri daha sanayi sahası ilan ediyoruz. Depremin ardından sanayi alanı sayısını on sekize yükseltiyoruz diye bir konuşma yapmış Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Kabine, kabine toplantısında inşallah bir an önce memura asgari ücret diye sevindirici bayram arifesinde müjdeli bir haber verir diye umut ediyoruz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalımızı beğenip paylaşıp abone olursanız, desteklerinizi esirgemezseniz çok seviniriz.